Günümüzde dünyada birçok ülke bulunuyor. Bunlardan bazıları kendilerini kadim medeniyetlerin temsilcisi olarak kabul ediyor.
Peki
Dünyanın en eski ülkeleri hangileri?
İran
İmparatorluğu'na ve Avrupa'daki bin yıllık ülkelere kadar dünyanın en eski ülkelerini bir araya topladık. Etiyopya. Birçok tarihçi Etiyopya'nın dünyanın en eski ülkelerinden olduğuna inanır. Ortaya çıkan iskelet parçaları sayesinde Etiyopya'da insan yaşamının milyonlarca yıldır var olduğunu biliyoruz. Etiyopya'nın milattan önce dokuz yüz seksende bir ülke haline aldığı genel olarak kabul edilir. Bu dönem, Damot Krallığı, Dem olarak bilinen ilk krallıklardan birinin iktidara yükseldiği zamandı. Etiyopya, hiçbir zaman sömürgecilerin eline geçmemiş birkaç Afrika ülkesinden biri bin dokuz yüz otuzlarda İtalyan diktatör Mussolini yönetiminde birkaç yıl işgal edildiği zamanlar hariç. Yunanistan. Antik Yunan dönemine dayanan Yunanistan ülkesi, en az beş bin ila altı bin yıl Greklerin yönetiminde kaldı. Yunanlıların dünyaya devrimsel kavramlar öğrettikleri ve modern Batı medeniyetinin temellerini attıkları biliniyor. Ancak medeniyet ve ülke kavramları ayrı şeyler olduklarından Yunanistan'ın tarihini Roma İmparatorluğu'ndan başlatmak mümkün. Portekiz. Portekiz neredeyse bin yıldır sınırlarını korumakta ve bu da onu dünyanın en tanımlanabilir, en eski ülkelerinden biri haline getiriyor. Portekiz sınırları milattan sonra bin yüz otuz dokuzda tanımlandı, yani resmi olarak Avrupa'nın en eski ülkesi. Ülke Portekiz adını almadan önce, bölge birçok imparatorluk ve medeniyetin elinden geçmişti. Başkenti Lizbon, Roma'dan çok daha eskidir. Japonya. Japonya'da dünyanın en eski ülkelerinden biri olmaya aday. Amaterasu'nun soyundan geldiği söylenen ilk Japon imparatoru, Japon efsanesine göre milattan önce altı yüz altmışta tahta çıktı. Efsanenin gerçeklik temeli bilinmese de, ilk Japonya ülkesi milattan sonra üç yüzde Çin edebiyatında görülmeye başlamıştır. Yani bu efsaneye inanın ya da inanmayın, Japonya kesinlikle çok uzun bir süredir varlığını sürdürüyor.
Ülke birkaç
hanedan ve imparatorun elinden geçti ve şu anda bir Mayıs iki bin on dokuzda göreve gelen yüz yirmi altıncı İmparator, Naruhito'nun yönetimi altında. Ziyaret edecek kadar şanslıysanız Japonya sizi zaman içinde geriye doğru bir yolculuğa çıkaracak. Mısır. Yunanistan ve Antik Yunanlılarda olduğu gibi, günümüz Mısır'ı da Antik Mısır döneminde olduğundan farklı bir bölgedir.
Bölge bin yıl boyunca
Mısır yönetiminde kaldı ve Mısır kültürünün kökenleri milattan önce altı bin yıllarına kadar uzanabiliyor. Mısırlıların hiyeroglifleri dünyanın ikinci en eski yazı sistemiydi ve ilk Mısır Krallığı milattan önce dördüncü yüzyılda kuruldu.
Bölge yıllar
boyunca Pers İmparatorluğu ve Osmanlı İmparatorluğu gibi çeşitli imparatorlukların elinden geçti ve ülke milattan önce dokuzuncu ve onuncu yüzyılda Araplar tarafından fethedildi ve o zamandan beri Müslüman bir ülke olarak kaldı.
Çin. Çin dünyanın en eski ve en rafine medeniyetlerinden biri ve ilk hanedan olan Çiye Hanedanı'nın milattan önce iki bin yetmiş ila milattan önce bin altı yüz yıllarında hüküm sürdüğü söylenir. İlk Çin Hanedanı'nın tam olarak ne zaman ortaya çıktığını belirlemek zor olsa da son arkeolojik keşifler tarihlerin doğru olduğunu ve dünyanın en eskilerinden biri olduğunu gösteriyor. San Marino. Avrupa'nın en küçük ülkelerinden biri olduğu bilinen San Marino da dünyanın en eski ülkelerinden biridir.
Ülke.
Hristiyan olduğu için zulümden kaçan kurucusu tarafından milattan sonra üç yüz birde kuruldu.
Ülke bir mikro.
Devlet görevi görür ve tamamen İtalya ile çevrilidir. San Marino bir cumhuriyet devleti olarak yüzyıllarca ayakta kaldıktan sonra dünyanın en eskisi olduğuna inanılan resmi anayasasını milattan sonra bin altı yüz yılında yazdı.
İran.
Antik İran ülkesi çok uzun bir süredir ortalıkta. Tarihçiler ülkenin milattan önce beş yüz elli yıllarında, Ahameniş İmparatorluğu altında kurulduğunu belirtmektedir. Pers İmparatorluğu milattan önce beş yüz elliden sonra kuruldu ve ülke yıllar boyunca farklı yöneticilerin ve imparatorlukların elinden geçti. Günümüz İran'ı, adının resmi olarak değiştirildiği bin dokuz yüz otuzlara kadar Pers ülkesi ya da Pers İmparatorluğu olarak biliniyordu. Hindistan. Hint Yarımadası'ndaki yerleşik hayat yaklaşık beş bin ila altı bin yıldır devam etmektedir. Bu toprakların insanları bir medeniyet oluşturmak için bir araya geldiler ve Vedik uygarlığını kurduklarında yıl yaklaşık milattan önce bin beş yüz idi. Sonraki bin yıl boyunca, ülkenin başına farklı hanedanlar geçti ve bin dokuz yüz kırk yedide ülkenin İngiliz İmparatorluğundan bağımsızlığını kazandığı günümüz Hindistan'ı kuruldu. Fransa. Fransa bu listedeki bazı ülkeler kadar eski olmasa da, uzun bir geçmişe sahip. Tarihçiler, Fransa'nın kuruluşunu Kral Clovis'in tahta çıktığı beşinci yüzyıla kadar götürür. O sırada ve takip eden yüzyıllarda, ülke Avrupa'da çok fazla hakimiyet kurdu.